Çıramız ne lambamız, karanlık yollarda kaldık. Korkor ateşlerde yandık, korkor ateşlerde yandık. Çok uslandık, çok uslandık, usanmadık. Ne çıramız ne lambamız, karanlık yollarda kaldık. Korkor ateşlerde yandık, çok uslandık, çok uslandık, usanmadık. Bir tarih gibi gelip geçtiler, neler görüp neler geçirdiler. Aç kaldılar yine dilenmediler. Kimdi bunlar, kimdi bunlar, kimdi bunlar, kim? Kara perçemler türkü türküdür. Hiç değiller onlar insan gülüdür. Dediler ki düşünmenin günüdür. Kimdi bunlar, kimdi bunlar, kimdi bunlar, kim? Kore dağlarında tabakam kaldı, mahpus damlarda özgürlüğüm oy meri, kekliğim nedir çektiğim? Yol parası veremedim diye bu yollar bana yaptırdılar. Bu yollar bana açtırdılar. Hacizlere gitti suna gibi keçim ineğim hey hey hey. Dut kurusu süpürge tohumu yediğimiz ve bir godik arpa için Sivas kapılarından günler döndüğümüz günlerde yaz. Yaz Ferikey, Ferikey. Kore dağlarında tabakam kaldı, mahpus damlarında özgürlüğüm o meri, kekliğim oy meri. Nedir çektiğim, nedir çektiğim?